Heh, şimdi kaldırıma yanaşırken tedirgin oldun. Böyle akıcı gidiyordun az önce. Yanından bir araç geçmesi için ee, ne yaptık? Biraz kaldırıma yanaşmanı istedim. Ama sen arabanın boyutlarını tam alışık olmadığın için ve kaldırıma ne kadar yakında olduğunu bilmediğin için ne oldu? Biraz yakınlaşmaktan tedirgin oldun. Burada ne yapacağız? Ee, şu sağ direği arabanın en kenar noktası olarak düşüneceğiz. Bu direk böyle ileriye doğru devam eder. Camın ilerisinde arabanın ön tarafı var ya, orayı biz şimdi baksak bile, öne doğru eğilsek bile net göremiyoruz. Dolayısıyla arabanın kenarının e, tahmin edebileceğimiz en uç nokta burası. Bu direk arabanın en kenar noktasıdır. Ayna dışında. E, ileriye doğru devam eder. İleride ekstra bir çıkıntı yoktur. Yani ne demek istiyorum? Sen bu direğe bakıp sonra şu kaldırım taşına baktığın zaman aradaki boşluğun ne kadar olduğunu daha iyi tahmin edebileceksin. Dolayısıyla kaldırıma yanaşmak istediğinde daha iyi yanaşabileceksin. Şimdi buraya baktın. Sonra da kaldırım taşına bak ileriye. Sence bu arada kaç santim boşluk var?
Yani
Tahmin etmeye çalış. İlk önce buraya bak.
beş falan mı?
Arabanın en kenar noktasını düşün. Bir de buraya bak.
Falan mı?
Aynen bak otuz santim. Ben de şu an baktığımda burada otuz santim boşluk kaldığını düşünüyorum.
Hı hı.
Bak şuraya baktığımızda hani şu e, cep değil de şurayı referans alacağız. Buraya baktığımızda çünkü kaldırımın devamı bu kadar yakın.
Hı hı.
E, ilerisinde cep yok. E, şu arabanın kenarıyla kaldırımın ucuna baktığında otuz santim boşluk olduğunu tahmin edebiliyoruz.
Evet.
İşte bunu neye borçluyuz? Şu arabanın kenar direk noktasına. Mesela solda bir şeye yaklaşmak istediğin zaman da o zaman bu sol direği e, referans alıp göz ucuyla sol direğe bakacaksın. Sol direğe baktıktan sonra kenardaki kaldırma veya engel neyse, duran bir araçsa ona da bakabilirsin. Baktığın zaman aradaki boşluğun ne kadar olduğunu tahmin etmeni sağlıyor. Şimdi ileri doğru gidelim. İleri giderken e, arada bir sana kaldırıma biraz yaklaşmanı isteyeceğim ve ne kadar olduğunu soracağım. Sen bu tekniği kullanarak yaptığın zaman daha iyi e, gözlemlemiş olacaksın. Şimdi biraz sağa doğru yanaşmanı isteyeceğim. Yani ara, arabanın tekerini çarpmayacak kadar kenara doğru yanaş. İstersen biraz da hızını düşür ama durmayacak kadar. Evet, şimdi ne kadar boşluk var sence?
yirmi yok on bence şu an.
Evet, yirmi ile on santim arasında bir boşluk var.
Atılmış on.
Bayağı bir yakınız.
Evet.
Evet, işte şu direğe bakıp e, sonra sağındaki engele baktığın zaman veya sol tarafta da aynı şeyi yapabilirsin.
Hı hı.
Sol direğe bakıp solundaki engele baktığın zaman aradaki boşluğun ne kadar az olduğunu veya çok olduğunu, ne kadar olduğunu daha iyi tahmin etmiş oluyorsun.
Evet.
Bu da senin ne işine yarıyor? Mesela burası iki şeritli bir yol ama iki arabanın yan yana geldiğinde biraz böyle iki aracın da kendi kaldırımına, yakınındaki kaldırıma yakın olması gereken bir yer. Şu anda olduğu gibi, değil mi? Biraz kenara doğru gel. Bak ne oldu? Solundaki araç daha çabuk geçti. Çünkü e, sen kenara yaklaşınca onun geçecek yeri daha da fazlalaştı. Böyle durumlarda arabanın kenara ne kadar yakın olduğunu anlayabilirsin. Aynı zamanda dar bir yerden geçerken, dar bir sokaktan geçerken de bu direklere bakıp aradaki boşluğun ne kadar olduğunu yine tahmin edebilirsin. Yani oradaki tahmin yeteneğini daha da geliştirmiş oluyorsun. Direğe bakıp sonra engele baktıktan sonra aracın tekeriyle o engel arasındaki boşluğun ne kadar kaldığını gözlemlemiş oluyorsun.